Bir çiçek açtığında bir eski avluda diyor ki Çalıda sarı bir çiğdemim ben. Ve senin çok eski cümlen. Sen otursan gitmemiş ki olsan. Ben sana bir eski endülü havlusu, istersen senin bir Portofino getirsem ya da yedi göllerin yedisini birden. Bir çiçek açtığında bir eski avluda diyor ki Her şey çok eksik ve neredeyse yok gibiyken Buldum, buluşturdum, kendime geldim. Tek eksik sensin. İncecik çilli bir dille sen de gelsen ben sana kırmızı kiremitli bir çatı, begonviller ve bir mavi kapı ve illa amansız bir avlu getirsem dünya soğur, akşam serinlerken benim sensiz sevinecek bir şeyim yok. Kılı kırk yardım. Altını üstüne getirdim ve işte en geniş cümle İçimi açtım sana. İçini açmak için